Evet arkadaşlar, Balık ve Doğa kanalına hoş geldiniz. Bugün Batuhan, ben ve Bekir abi. Bekir abi şu an arkada atışlara başladı. Perch ve turna avına geldik. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Bugün elimizde iki tip yem var. Bunları kıyaslayacağız. Şöyle göstereyim. Benim her zaman kullandığım Savage Gear Micro Sandal Kit bir yemimiz. Bir yemimiz de BİM'den 30 liraya alınan Rapala tarzı maket yem. Şimdi bunları kıyaslayacağız. Bakalım. Hadi rastgele. Evet. Şimdiki yemimizi oltaya taktık. BİM'den alınan sahte yemi. Şöyle yeni ekipmanımı göstereyim. Savage Gear SG4 Light Game 251 santim 3.14 gram atar. Şöyle kamışımız. Savage Gear SG8 binlik makina 0.06 mm Shimano misine ile kombine edildi. Evet. Aldım arkadaşlar. BİM'in sahtesiyle ilk balığımız. Şöyle yan videoyu da açayım. Kalamamız biraz sıkılı. Şöyle kalamamızı ayarlayalım. Evet, geliyor. Şu an olta yeni olduğu için boyutunu pek söyleyemiyorum. Hani gücü olarak. BİM sahtesi iş yapıyor. Batuhan bak. <laughs> İyi mi boy ne? Batuhan?
5 santim falan herhalde.
Ufak mı?
Tam göremedim balığı ama.
Evet. İlk balığımızı aldık BİM sahtesiyle. Dur gel. Aa, Bekir abi de almış. Oradan getiriyor balığı. BİM sahtesiyle aldım. Vallahi.
İyiymiş la.
Ucu kendini kilitliyor.
Ha, çok yaralanmış ya.
Yara değil abi. Şey üçlü ya. Heh. Heh.
Ya bu mera çok güzel. İnşallah kimse gelmez buraya ya. Şu kışın da çalışırsak.
Tut şunu. Şu balığı bir yıkayayım. Dur çekil. Kamerada görüntümü kapatıyorsun. Batuhan beni bitirdin ya.
Kadir.
He?
Çekimde misin?
Çekimdeyim.
Şöyle yan yana bırakalım.
Evet.
Kafasının üstündeki bu şeyler ne?
Sensör. Onlar sensör işte, balığın titreşimini algılıyor.
Çok güzel küçük bir balık.
Evet. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet gitti. Şöyle. Dur dur, sakin ol.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir turna. Şimdiki suya iadesini yapıyoruz. Hadi git daha büyü de gel.
Yem mi amca?
Şimdi.
Hadi gidersin. Üçlü kanca girdiği zaman biraz zor çıkıyor. O yüzden balığı yoruyoruz.
Hı.
Evet.
Bundan kaçamıyor ya.
Hadi git. Git, bıraktım seni.
Suyun üstünde aldı Kadir'in dediği gibi.
Duruyor daha. Evet, yavaş yavaş gidiyor.
Bak burada nasıl oynuyorlar. Suyun.
Geri geliyor Batuhan sana balık. <laughs> Batuhan atla tut bari. Hadi iyi seyirler. Evet, inanılmaz bir aksiyon oluyor önümde şu an. Şu an güneş de açtı. Muhtemelen bu yem de kırmızı ve parlak olduğu için bir aksiyon olabilir. Ama yem çok batıyor ya. Burası da sığ biraz. Ve dipteki yosunlara takılıyor. Hep alttaki kancalar yosun topluyor. Şöyle aksiyonunu göstereyim. Aksiyonu gayet iyi. Ama işte fazla dalan olmaması lazım burası için. Çünkü burada muhtemelen 1 metre bile değil yani suyun derinliği. O yüzden şöyle biraz daha oynağa değil de derin olan tarafa doğru atmaya çalışıyorum. Evet, koyda oynaklar devam ediyor. Batuhan biraz hazin bir sonla karşılaştı. Misine kustu oltası. Onu düzeltmeye çalışıyor. Daha iki atış yapabildi anca. Evet, şöyle BİM yemi.
Batuhan bu kaça alınmıştı?
30 lira falan.
Evet, 30 liralık bir yem için çok iyi aslında. Yani işte yaptığını gördük videonun başında. Hani geldi balık direkt. Bir de düşerken dibe gidiyor direkt yem. Normalde yüzen bir yem bu. İlk düştüğü zaman hemen yosunların içine giriyor. Bayağı batıyor yani ilk düşme anında. Direkt yosunlarla beraber geliyor.
Oynak ben senin şeye takıldı sandım, oltaya.
Oynak mı?
Bir balıktı ha?
Yok şey ya. Yem ilk düşme esnasında burası sığ ya. Çok fazla batıyor. Direkt yosun alıyor.
Onu demiyorum, az önce oynak ya.
He, evet o güzel bir oynaktı.
O bayağı büyük balıktı, sana takıldı sandım ben onu.
Yok. Bizde nerede o şans? Evet, şimdi bunu deneyeceğiz. Bu 3 gramlık bir yem. Oltanın hem atarı bakacağız, atabiliyor mu? Bu Savage Gear'ın 3D Fry modeli. Burada yüzen yavru balıklar buna çok benziyor. Ve bayağı bir oynak var. O yüzden bununla bir şansımızı deneyeceğiz. Hadi rastgele. Değiştirdik. Batuhan abinin yanına geldik. Şu önüm çok kayıyor Batuhan, ben nasıl getireceğim bunu? Evet. Oo, güzel turna.
Gripper'ın yanında mı senin?
Yok.
Çantada değil mi?
Creeper'a gerek yok. He, çantada. Gerçi.
Getireyim mi?
Dur bakayım. Yok, gerek yok. Evet. Dur. Şöyle göstereyim. Acayip kayıyor bu. Çok güzel bir turna.
Ben burada balıkları tutunca kıskandı, buraya geldi.
Merayı değiştirdik. Ne yapalım? Orada vuruş olmuyor. Oynak var. Balıkları kandıramadık. Şöyle salıyorum. Uçtu.
Arkadan gelenlerde şey.
İnek mi var?
İnek koyun moyun bir şey var.
He. Ben de video şeyi yaptım.
Uf. Evet, oynağı gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Her yerde oynuyorlar. Batuhan burada balık tutuyordu. Sırf Batuhan da videoyu çekebilmek için buraya geldim. Mecbur. Değil mi Batuhan?
Evet.
<laughs> Evet, oynaklar devam ederken aynı şekilde Savage Gear'ın 3D Fry modeliyle avlanıyoruz. Balık su üstünde olduğu için dibe batmasını beklemiyoruz. Zaten yosun, gördüğünüz gibi dip. Üstten doğru çekiyoruz. Dibe inmesini beklemeden hemen sarıp su üstünden şöyle vuruşlarla. Evet arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. Hava bozdu biraz. Çok rüzgar başladı. O yüzden geri dönüyoruz. Avı erken bıraktık yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim.